Değerli öğrenciler, merhaba. Geçen dersimizde Cumhuriyet'in ilanıyla gerçekleşen toplumsal ve çok yönlü sürecin Türk Edebiyatı'na yansımalarını görmüştük. Yine Türk Edebiyatı'nda özellikle şiir üzerindeki yansımalarıyla devam edeceğimizi de belirtmiştik arkadaşlar. Biz Cumhuriyet dönemi şiir anlayışını aslında milli edebiyat şiir anlayışıyla başlatıyor ve devam ettiriyorduk. Dediğimiz gibi kesin çizgilerle milli edebiyattan ayırmadığımız bir dönemdi. Bu süreçte tıpkı beş hececiler gibi milli edebiyat zevk ve anlayışını devam ettiren şairlerimizin yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Ne diyordu bize beş hececiler? Milliyetçi bir çabayla şiir yazacağız, Anadolu'ya yöneleceğiz, Anadolu insanını, Türk toplumunu tüm değerleriyle anlatacağız. Bunu yaparken de ulusal kültürümüzden, özellikle halk edebiyatından etkileneceğiz diyorlardı. Halk dilini e, edebiyatın temeline yaymak amaçlanmışken özellikle şiirde de e, halk edebiyatı kültüründen ve değerlerinden yararlanıyorlardı. Beş hececileri hatırlayalım arkadaşlar. Beş hececiler dediğimiz gibi hecenin beş şairi, bu süreci başlatan beş önemli şairimizdi. Faruk Nafiz Çamlıbel, Enis Behiç Koryürek, Orhan Seyfi Orhon, Yusuf Ziya Ortaç, bu şairlerimizle başlayan süreç gençler, Halit Fahri Ozansoy da yine bu beş hececilerimizde dahil. Bu süreç Edebi, Cumhuriyet yıllarının ilk dönemlerinde de yine milli duyuşla şiir yazan şairler tarafından destekleniyor arkadaşlar. Peki bu şairlerimiz kim? Onlara bakalım. Kemalettin Kamu ile süreci başlatacağız. Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak tanınır arkadaşlar. Özellikle sıklıkla şiirlerinde işlediği sıla, gurbet ifadeleri neticesinde bu unvanı almıştır arkadaşlar. Gurbet şiiri de ayrıca en tanınmış şiiridir arkadaşlarım. Kemalettin Kamu deyince bir kere aklımıza gurbet şairi olması gelecek. Soru yaptırır mı bize bu bilgi? Evet, yaptırır arkadaşlar. Ne arzum ne emelim, yaralanmış bir elim. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde mısraları önemlidir, bilinir. Pastoral, lirik ve epik şiirleri e, ön plana çıkar. Aslında diğer bütün milli duyuşla yazan şairler gibi o da lirik duygu, e, duygusal şiirleriyle öne çıkmıştır. Pastoral şiirlerinden özellikle yine Bingöl Çobanlarını bilmeliyiz arkadaşlar. Bu da sıklıkla karşımıza çıkacaktır. Yine hece ölçüsünde biliyorsunuz koşmalar, semailer bu dönemde daha aktif olmaya başladılar. Yani geçmişe dönüp geçmişteki, mazideki halk edebiyatındaki değerleri önemsediğimiz için onları ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Kemalettin Kamu bunların yanında yeni hece kalıpları da denemeye çalışmış bir isimdir. İzmir'in işgali üzerine de Türk'ün İlahisi adlı yine bilinen, bilmemiz gereken arkadaşlar bir şiiri vardır. Demek ki Kemalettin Kamu, Gurbet Şairi, Bingöl Çobanları ve pastoral şiirleriyle ön plana çıkmış. Değilse arkadaşlar diğer bütün özelliklerine baktığımızda zaten ortak değerleri görüyoruz. Milli değerler, Anadolu, Anadolu insanı, yerli kültür gibi. Ahmet Kutsi Tecer, işte onun ayırt edici özelliklerine de baktığımızda folklor çalışmalarını görüyoruz. Özellikle halk edebiyatı üzerine, halk şairleri, aşıkları üzerine yaptığı çalışmalarla bilinir. Hatta bu çalışmaları yaptığı bir esnada da Aşık Veysel'i tanır ve e, Türk tarihine, Türk edebiyat tarihine e, Aşık Veysel'i tanıtan adam olarak geçer arkadaşlar. Önemli midir? Oldukça önemlidir. Soru öncülerinde çok karşılaşıyoruz. Dönemin en önemli dergilerinden Dergah ve Mecmua'da yazılar yazar arkadaşlar. Yine prestijli dergiler olması açısından yetiştirdiği gençlerin de başarılı olduğuna inanılan dergilerdir. Koç Yiğit, Köroğlu ve Köşebaşı. üç K arkadaşlar. Koç Yiğit, Köroğlu, Köşebaşı. Önemlidir. Yine bize soru yaptırır arkadaşlar. Özellikle Köşebaşı'nda e, yine hala devam eden aslında Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'tan beri olan yanlış batılılaşma, yanlış batılılaşmanın eleştirilmesi bu dönemde yine şiirlerde de ve baktığımızda romanda da edebiyatın tüm altyapısında da e, yine yer tutuyor. E, Ahmet Kutsi Tecer yanlış batılılaşmayı da zaman zaman iğneleyici bir dille eleştiriyor. Köşebaşı da yine onlardan bir tanesi. Çok bildiğimiz Ee, küçük çağlarda da dilimize böyle pelesenk olan bir şiirimiz vardır. Orada bir köy var uzakta. Yine Ahmet Kutsi Tecer'e ait bilinen şiirlerin başında gelir arkadaşlar. Demek ki Ahmet Kutsi Tecer'in ayırt edici özelliği bizim için folklor çalışmaları, Aşık Veysel'i tanıtması e, ve özellikle oyunlarından Köşebaşı ve Koç Yiğit bize soru yaptırır arkadaşlar. Orhan Şaik Gökyay. Dede Korkut'un torunu derler Orhan Şaik Gökyay için. Torunu mudur? Orhan Şaik Gökyay, Dede Korkut üzerine o kadar fazla araştırma yapmıştır ki bu unvanı almasına vesile olmuştur. Dede Korkut üzerine yaptığı araştırmalar onu farklı kılar arkadaşlar. Edebiyat tarihi çalışmaları genel olarak e, baktığımızda hatırlayınız Mercimek Ahmet'in Kabusname adlı bir eseri vardı. Onun üzerine incelemeler yapıyor. Katip Çelebi üzerine incelemeler yapıyor. Ee, ve bu incelemeleri kendinden önce yapılmış incelemelerle kıyaslayarak çeşitli eleştirilere de imza atıyor. Hatta dili o kadar ağırmış ki e, Orhan Şaik Gökyay onun kendilerini eleştireceğinden çok korkarmış diğer dönem sanatçıları.
Destursuz bağa girenlerde de yine aynı şekilde dönemin sanatçılarını, özellikle divan edebiyatı üzerine araştırma yapan sanatçıları eleştiriyor arkadaşlar. Bu Vatan Kimin şiiri de yine çok ses getiren bir şiirdir. Hamaset edebiyatının en güzel örneklerinden bir tanesidir. Bu vatan kimin, bu vatan e, toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır diye başlayan çok sık da duyduğumuz bir şiiridir. Orhan Şaik Gökyar. Ayırt edici özellikleridir arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz. Arif Nihat Asya. Bayrak şairi dediğimizde aklımıza gelen biricik isimdir arkadaşlar. Bayrak şairi, bayrak üzerine şiirleri, yine milli değerler üzerindeki şiirleri ona bu ismi vermiştir arkadaşlar. Yine milli duygularla dini duyguları harmanlaması da önemlidir arkadaşlar. Yani biz bir bütünüz, milli değerlerimizle bir yerdeyiz ama işin içine neyi de dahil ediyor? Dini duyguları ve geleneksel e, yaşam şartlarını da, geleneği de yine şiirine dahil ediyor arkadaşlar. Nutuk üslubu kullanıyor. Yine hamaset edebiyatı dediğimiz kahramanlıktan bahsediyor. Aslında dönemin e, genel özelliğidir. Galeyana getirici bir üslup, e, haykırış, e, özellikle e, dediğimiz gibi hamaset edebiyatını kullananlarda bu üslubu çok görüyoruz arkadaşlar. Rubai'nin son büyük temsilcisidir. Yine çok önemli, ayırt edici bir özelliğidir. Neydi Rubai arkadaşlar? Hatırlıyoruz divan edebiyatından tek dörtlükten oluşan e, mani şekliyle yazılan şiirdi. Parça şiirlerde hatırlayacaksanız. İşte Rubai'nin de son büyük temsilcisidir arkadaşlar. Ee, özellikle Kıbrıs Rubaileri şiirlerine düşmemiş olabilirim. Kıbrıs Rubaileri de bilinir. Soru öncülerinde gelebilir size arkadaşlarım. Heykeltıraş yazmış olduğu ilk şiiri. Heykeltıraşla tanınıyor zaten. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Kökler ve dallar. Yine milli e, dini değerlerle yazdığı dualar ve aminler, ayetler önemli şiirleri arkadaşlar. Zaten birbirini çağrıştıran isimlerdir. E, hatırlamakta zorluk çekmeyeceksiniz. Arif Nihat Asya, milli dini duyarlılık, e, bayrak şairi olması önemli arkadaşlarım. Behçet Kemal Çağlar. Behçet Kemal Çağlar Atatürk şairi olarak tanınan bir isimdir arkadaşlar. Atatürk şairi ve devrim şairi olarak bilinir. Yine özellikle e, yaptığı devrimi e, öven şiirleriyle de devrim şairi olarak bilinir arkadaşlar. Atatürk ilke ve inkılapları üzerinde çok durur. Bunları över. Ee, özellikle halk evlerinin açıldığı dönemlerde e, Mustafa Kemal'i tanıyor. E, Mustafa Kemal'in ilgisini çekiyor daha doğrusu. E, daha sonraki dönemlerde de Mustafa Kemal'le olan ilişkisi devam ediyor olumlu yönde arkadaşlar. onuncu Yıl Marşı önemlidir. onuncu Yıl Marşı'nı daha önce de duyduk. Kimle duyduk? Faruk Nafiz Çamlıbel'le. İşte Faruk Nafiz Çamlıbel'le beraber onuncu yıl marşını yazıyor arkadaşlarım. O da yine önemlidir, ayırt edici bir özelliğidir. Erciyes'ten kopan çığ. Burada bir kalp çarpıyor. Mevlid, özellikle Süleyman Çelebi'nin Mevlidine nazire olarak yazdığı Mevlid de o dönemde yine ses getiriyor. Önemli bir eseridir Behçet Kemal Çağlar'ın arkadaşlar. Zeki Ömer Defne. Zeki Ömer Defne deyince aklımıza yurt güzellemeleri gelecek arkadaşlar. Özellikle Anadolu'nun birçok şehrine yazdığı yurt güzellemeleri onu diğer dönem arkadaşlarından ayıran bir özelliktir arkadaşlar. Neydi güzelleme hatırlayalım arkadaşlar. Koşma nazım şekliyle yazılan koşma türüydü. Hatta biz içerik olarak güzellemeleri neye benzetiriz? Divan edebiyatında şehrengizler vardı. Belirli şehirleri ön plana çıkaran, onları öven, onların onlara metiye şeklinde yazılan şiirlerdi. Özellikle Erzurum, Eğin, Isparta, Bursa, Konya ve İstanbul üzerine yazdıkları önemlidir arkadaşlar. Denizden Çalınmış Ülke, Sessiz Nehir ve Kardelenler. Zeki Ömer Defne. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Güzellemeleriyle ayırt e, ediyoruz Zeki Ömer Defne'yi. Sessiz Nehir ve Kardelenler önemlidir ama Denizden Çalınmış Ülke soru öncülerinde daha sık karşımıza çıkar bilelim. Ömer Bedrettin Uşaklı Anadolu şairi olarak biliniyor arkadaşlar. Anadolu şairi, Anadolu'nun birçok yerini göz, gezmiş, görmüş bir isim. Ee, küçük yaştan itibaren işte babası Sivas'ta kadılık yapıyor, kendisi daha sonraki dönemlerde birçok bölgede kaymakamlık yapıyor. Bunun etkisiyle e, Ömer Bedrettin Uşaklı da e, Anadolu'yu yakından tanıma fırsatı buluyor ve bizlere Anadolu'yu anlatıyor arkadaşlar. Anadolu şairi olması önemlidir. Faruk Nafiz Çamlıbel etkisinde biliyorsunuz yine beş hececilerden Faruk Nafiz en genç ve en başarılı isimlerden bir tanesiydi ve kendinden sonra gelecek olan nesli de etkilemiş bir isimdi. Deniz Sarhoşları, Sarı Kız Mermerleri, Deniz Hasreti şiirlerinde. Şiirlerinde ince bir duyarlılık da vardır Ömer Bedrettin Uşaklı. Genç yaşında işte annesini, babasını, hatta küçük bir kızını kaybediyor. Onun etkisiyle de oldukça duygusal eserler yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca buraya kadar olan kısmı toparlayacak olursak arkadaşlar, milli edebiyat zevk ve anlayışını devam ettiren şairlerimiz beş hececilerin yolunda gidiyorlar. Zaten bu başlığın altında alt başlık olarak beş hececileri her zaman göreceğiz arkadaşlar. Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak biliniyordu. Ee, Türk'ün İlahisi önemli şiiriydi. Gurbet şairi olarak dediğimiz gibi e, bilinmesi ve Bingöl Çobanlarıyla da ön plana çıkmıştı. Ahmet Kutsi Tecer, Aşık Veysel'i bize tanıtan önemli bir isimdi. Dergah ve Mecmua gibi dönemin önemli dergilerinde yazmıştı.
Önemli olan Koç Yiğit Köroğlu Köşebaşı adlı oyunlarıydı. Orhan Şaik Gökyay hamaset edebiyatı yapıyordu. Yüksek sesli şiirler yazıyordu. Bu Vatan Kimin önemli eseriydi. Eleştiride de yine önemli bir isimdi. Arif Nihat Asya bayrak şairi, Bir Rüzgar Bayrak Bekliyor. Onu ön plana çıkaran şiirleriydi. Rubai'nin de son temsilcisiydi. Behçet Kemal Çağlar, Ankaralı Aşık Ömer. Bu dediğimiz gibi halk edebiyatına yönelmesi hasebiyle aldığı bir isimdi arkadaşlar. Zeki Ömer Defne. Zeki Ömer Defne deyince de yurt güzellemeleri aklımıza gelecektir. Ömer Bedrettin Uşaklı Anadolu şairi olarak tanımamız gereken milli duyarlılıkla şiirlerini yazan isimlerdi. Devam edeceğiz arkadaşlar. Bir diğer ismimiz Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu. Ee, isminden mütevellit arkadaşlar aslında e, bize ipucu da veriyor. Destan şairi olarak bilmemiz yine e, bizim için önemli arkadaşlar. Hatırlayınız Genç Osman Destanı vardı. E, ta e, geçmiş konularımızdan gördüğümüz Kayıkçı Kul Mustafa tarafından yazılmıştı. Genç Osmanoğlu Destanı da e, yine Genç Osman Destanı'nda Niyazi Yıldırım'ın bu dönemde yazmış olduğu bir şiir arkadaşlar. Kürşat Destanı, Malazgirt Destanı, Bozkurtların Destanı, bir sürü çoğaltabiliriz ama karşımıza çıkacak olan özellikle Malazgirt Destanı ve Kürşat Destanı olacaktır. Yani sadece Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu için destan şairi ifadesini bilmemiz bile bize soru yaptıracaktır arkadaşlar. Hüseyin Nihal Atsız. Yine Milli Edebiyat zevk ve anlayışında gördüğümüz önemli isimlerden bir tanesi. Milli Edebiyat'ta ismini e, duymuştuk. Hatta Türkçü ve Turancı fikirleriyle öncü isimlerden biri olduğu üzerinde durmuştuk sıklıkla. Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, e, kendi hayatından izler taşıyan Ruh Adam romanları önemlidir. E, Cumhuriyet dönemi romanında tekrar yine isminden bahsedeceğimiz isimlerden biridir Hüseyin Nihal Atsız arkadaşlar. Yolların Sonu şiiriyle de aslında şiirlerini topladığı eseriyle de yine o dönemde ses getirmiş. Hüseyin Nihal Atsız, Türkçü, Turancı bakış açısıyla dikkat çeken isimlerden biri arkadaşlar. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Bedri Rahmi Eyüboğlu arkadaşlar ressam şairlerimizdendir. Ee, şiirdeki başarısını resimde de göstermiş. Hatta dünya çapında birçok yarışmaya katılmış. Ee, Türkiye'yi de onur eden ödüller almıştır arkadaşlar. Ee, Karadenizli yazarlarımızdan bir tanesidir. Trabzonludur. Dol Karabakır Dol şiiri e, özellikle Karadut denemelerde karşımıza sıklıkla çıkacaktır. O da yasak aşkı için yazmış olduğu şiirdir arkadaşlar. Karadut'um, Çatal Karam, Çingenem, Roman e, bir kıza olan aşkı e, dolayısıyla yazdığı şiirdir arkadaşlar. Gezi yazılarıyla da dikkat çeker ki Anadolu'yu da bizzat zaten gezer arkadaşlar sık sık. E, Canım Anadolu, Tezek ve Deli Fişek'te e, gezi ve deneme türünde yazmış olduğu eserlerdir Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun arkadaşlar. Makaleleri de vardır yine Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun arkadaşlar, döneme e, ışık tutan. Ama biz onu ressam şair kişiliğiyle e, e, ön plana çıkarıyoruz. Sitem adlı bir şiiri vardır, çok güzeldir, tavsiye ederim size. Önde zeytin ağaçları, arkasında yar, sene bin dokuz yüz kırk altı mevsim sonbahar diye başlayan e, zaman zaman Milli Eğitim kitaplarında da kullandığı e, güzel bir şiirdir. Şüküfe Nihal Başar. E bu kadar e, erkek e, egemenyası altında Şüküfe Nihal Başar da bir kadın e, yazarımız olarak, şairimiz olarak karşımıza çıkıyor. Artık bu saatten sonra zaten e, birçok kadın şairi e, karşımızda göreceğiz Türk Edebiyatı'nda. Darülfünun'dan ilk mezun olan kadın sanatçımız. Yani e, üniversite bitiren ilk kadın sanatçımız. Coğrafya Fakültesi e, bitiriyor. O da yine kadın hakları savunuculuğuyla ön plana çıkıyor. Eylemci, devrimci bir kadın. E, Yıldızlar ve Gölgeler eserini bilmeniz dahi yetecektir. Hatta ve hatta arkadaşlar Şüküfe Nihal Başar'ın milli edebiyat, zevk ve anlayışında eser veren bir isim olduğunu bilmemiz bize yetecektir arkadaşlar. Soru gideri var mıdır? Çok sanmıyorum ama dediğim gibi sadece bu başlık altında eser veriyor olması da bizim için önemlidir arkadaşlar. Şimdi milli edebiyat, zevk ve anlayışını devam ettiren şairlerimize baktık arkadaşlarım. Saf şiirle Türk edebiyatına, Cumhuriyet dönemi Türk şiirine devam edeceğiz arkadaşlar. Öz şiir anlayışı, saf şiir anlayışı başlığımızla bir sonraki ders saatimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.